Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız?
Vlog çekeceğiz.
Vlog çekeceğiz. Vlog'dan sonra resim yapacağız. Vlogun konusu günlük hayatı. İkimiz de birer kez anlatıyoruz, sonra resim çizeceğiz. Öyle. İlk Elif'ten başlayalım.
<clears throat> Şimdi ben uyanıyorum.
Uyanıyorum.
Wow, uyanıyorum.
Wow.
Ben uyuyorum, o yüzden okula gidiyorum sanıyorum. Neyse, ben ilk olarak uyanıyorum. Yüzümü yıkıyorum. Sonra bu arada bu hafta sonu, çoğu hafta sonu vlogum. Sonra kalimbamı alıyorum. Neyse, sonra göstereceğiz. Daha sonra kalimbamı biraz çaldıktan sonra kahvaltı ediyorum.
Anne benim çaldığım gibi.
Sonra ya Duru'ya, buna gidiyoruz. Duru'ya. Ya da kuzenlerime ya da babaanneme falan gidiyoruz. İşte oradan dönünce bazı ödevlerim varsa onları yapıyorum. Daha sonrasında da uyuyorum. Çünkü ben üşengeçim. Herhangi bir şey yapamam. Üşengeçim ben. Tamam. Ve Duru'da sıra.
Arkadaşlar Elif'in gösterdiği şey <laughs>
Düşürme.
buydu.
Bakayım. Hadi. Dur, dur. Tamam, sen devam et şimdi.
Arkadaşlar Elif'in gösterdiği şey az önce gösterdi.
Kırdı çocuk ya.
Ben sabah kalkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum.
Wow.
Bütün herkese günaydın diyorum. Ve kahvaltımı hazırlıyorum. Sofraya oturuyorum. Yemeğimi yiyorum. Birazcık <laughs> yüzümü yıkıyorum. Elimi yüzümü yıkıyorum. Daha sonrasında ödevimi yapıyorum. En sonunda da keyif yaparak tabletimle oynuyorum. Şimdi artık arkadaşlar şimdi resime geçeceğiz.
Bap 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 bap.
Ben
Bana neden bu kalemi verdin?
evet.
Ben çıkmıyorum. Tamam.
Dön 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 dön.
Şimdi.
Oha.
Hadi.
Boya kalemi şey mi olsun? Kuru boya mı yoksa keçeli boya mı?
Dur bak şimdi bence şöyle yapalım bak.
Keçeli daha iyi değil mi? Hı.
Bir tane şimdi trend var yani işte herkes yapıyor.
Ne? Hı.
Şöyle alıyorsun kağıdı. Örneğin duvara koyuyorsun. Arkanda da işte sen kağıdı alıp sırtında öyle böyle uçlu bir kalemle bir şeyler çiziyorsun. Ben de o çizdiğin şeyi işte hissedip aynısını çizmeye çalışıyorum. Sonra garip garip şeyler çıkıyor.
Hı.
Bence eğlenceli.
Ben onu yapmayacağım.
Çok eğlenceli.
Böyle istediğim şeyi yapalım.
Ben öyle sıkıcı olur ama.
Ben buldum şimdiden. Planladım. Aa, bu kalem artık bozuldu. Öldü bu kalem. Yeni bir kalem almam gerek.
Aa, burada milyarlarca kalem var.
Dın dın dın.
Haberin olsun.
Biliyorum. Arigato.
Ya ichi ni san ya arigato.
Arigato.
Onya ichi ni san ya. Hadi.
Arigato.
Dur hayır, ne çizeceğiz önce onu şey yapacağız.
Başlayabilirsiniz. Ben
Hayır, ikimiz ortak bir şey çizeceğiz. Ve sonra buraya göstereceğiz. Yorumlara yazacaklar. Tamam mı arkadaşlar? Hangimizinki daha güzel yorumlara yazın. Bak küçük büyük şey farkı yok, tamam mı?
evet. Ya bence en güzel şey olmasın.
Lütfen.
Çünkü bazılarımız daha kötü yapıyor yani. Ben doğru düzgün bir şey çizemiyorum.
Ben nasıl çizeyim? Ben kalimbada yetenekliyim. Çizimde değil. Ne çizeceğiz? Şey yapalım mı?
Ne?
Kış resmi.
Kış. Ben o kadar çok resim çizemiyorum.
Ben de.
Ben şöyle bir şey yapacağım. Böyle bir tane kız olacak. O yolda yürürken donatçıya uğrayacak. Donut.
Neyse. Tamam. Sen onu, ben de kış resmi çizeceğim.
Uğrayacak. Böyle mi yapayım?
İstediğin gibi yap. Ben yan çizeceğim.
Ya hangisi daha güzel olur?
Yani daha fazla alan istiyorsan böyle daha güzel. Daha uzun böyle kuleler falan çizeceksen.
Böyle olsun böyle.
Tamam.
Silgi var mı?
Silgi var pembe. Arigato. <laughs> Şu an ikimiz de güzel yapmak için uğraşıyoruz.
<laughs>
Bir kalem içinde kaldı. Boş ver, siyahı çıkarma. Bak kahverengi.
Siyah burada. Tamam. Kahverengilerine benim ihtiyacım var.
Bir.
VR. Bunları blend neyse. Beyaz var mı? Yok mu? Ay.
Yok.
Ya o kadar renk var. Bak ten rengi bile var. Beyaz yok. Aferin.
Ne? Beyazı koymuyorlar genellikle.
Koymuyorlar. Benimkilerine neden koyuyorlar?
Aa, ama bu beyaz. Boyu galiba.
Hayır. Hayır. O beyaz değil.
Ha. Yılbaşında dağıtmışlardı değil mi?
Ne?
Yılbaşında dağıtmışlardı.
Evet.
Vurma kız.
Vurmuyorum. <laughs>
Güzel gidiyoruz. Arigato. Ay doğru düzgün. Ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Ben başka bir şey çizeceğim. Çok güzel olacak.
Bu arada birbirimizden kopya çekmek yok, haberin olsun.
Ama bakmak var.
Bakmak var ama kopya çekmek yok.
Ama ağaçlar da çizebiliriz. Arkadaşlar pardon, bir tane insan olmayacak bende. Şimdi biraz küçük çizdiğim için yani resmi pek de mahvetmek istemiyorum. O yüzden çocuk oldu bu. Kendisi bir 10 yaşında falan.
Ben vazgeçtim. Şey çizeceğim.
Park.
Bahar.
Park gibi bir şey.
Bahar.
Bence biraz park oyuncakları da ekleyebiliriz.
Yok yok hayır. Ben doğa. Doğa.
Doğa.
Silgi nerede? Ha. Burada. Şimdi durduralım yoksa çok şey olacak. Benim çok fazla yerim gidecek. Böyle bir şey anlatacağımız zaman videoyu yeniden açacağız, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar örümcek ağaç yaptım.
Arkadaşlar ben de böyle bitirdim ama şimdi renklendiriyorum işte.
<laughs> Arkadaşlar bu ne? Örümcek ağaç yaptım, yemin ederim.
Oh my god.
Örümcek ağaç isteyen burada var. Yarım saattir şu çimenler için uğraşıyorum. Jimen.
Aynen jimenler için uğraşıyorum. Ay, şu ten rengi olarak güzel mi? Bu ten rengi olarak güzel mi?
Örümceklerin kaç ayağı var? Bakayım. Güzel. Dur annene soracağım. Örümceklerin kaç ayağı var?
Örümceklerin 6 ayağı var.
Hayır, 6'dan fazlaydı galiba.
9 9. Pardon 5.
Hayır, 9.
Ay 4.
<laughs> 6'ydı galiba. Dur bir dakika bak bir soracağım. Benim örümceklerin kaç ayağı var? Örümceklerin kaç ayağı var? Bilmem. Google'lasana. Hayır, video duracak. Örümceklerin kaç ayağı var? Örümceklerin 8 ayağı varmış. 8 ya da 6'ymış.
Ben sana demiştim 6 veya 8.
Ya öyle bir şey demedin.
Ama 6 dedim sonra 8 dedim, öyle bir şey. O yüzden dedim sayılıyor.
Dur 6 8 yapacağım ya da yok.
6 yap, 6 fazla kötü oluyor.
6 yaptım. Olsun, bir şey olmaz. Benim örümcek ağacım çok güzel. <coughs> Wow, hapşırdım.
Hapşurdu.
Covid değilim.
Covid'sin.
Değilim.
Covid'sin.
Değilim.
Covid'sin.
Şu an bir taslak yapıyorum ben. Mükemmel bir taslak. Evet, şimdi buraya direkt mi çizeyim, yine başka bir örümcek ağaç mı çizeyim?
Örümcek ağ çizeceğim. Sonra o çizgileri sil.
Ne?
Şu çizgileri, kurşun olanları.
Hayır, üstünden geçiyorum.
Biliyorum, sil ama sonra.
Neyi?
Çizgileri.
Neden?
Çünkü kötü görünür.
Gözükmüyor ki zaten.
Görünüyor. Yani ben sil diyorum.
Tamam, silerim. Vallahi öyle resim mahvolur ama.
Ne alaka?
Çünkü kurumaları gerekiyor.
5 saniyede kuruyorlardır o.
1, 2, 3, 4, 5. Tamam. Silme vakti. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Tamam.
Wow. Kıza highlight da yap.
Oh.
Yes.
Yes. Kız far da sürsün böyle. Ne?
Far göze sürülür.
Biliyorum. Şimdi eteğini boyuyorum. Bim bim.
Videoyu bitirdikten sonra dans edelim mi?
O. Okey. Arkadaşlar, videoya yeni bir şey ekledik. Size dans figürü yapacağız. Yani <laughs> dans edeceğiz. Bence öyle yapalım. Aa, pardon. <laughs> Öyle değilmiş.
<laughs>
Öyle değilmiş arkadaşlar.
Şimdi bunu böyle yapacağım.
Kadın çok güzel oldu.
Benim hamam çok güzel oldu.
Benim babam çok güzel oldu.
Hamaklar böyle AA olur değil mi?
Evet. Hayır. Ay evet. <gasps> Oh my God.
Hadi gidine dro, hadi gedro, hadi gidegro.
5 yaşındaki biri çizmiş gibi görünüyor ya. 100 tane kiraz ekledim buna. Adi gidi Nedru. Arkadaşlar bu arada bir anda biri arayabilir. O yüzden video kapanabilir. O yüzden ikinci videodan devam edebiliriz.
Aynen.
Haberiniz olsun.
Yes.
<laughs>
Yok. Ne bakıyorsun? Dogs.
Saçıma ne yapıyorsun? <laughs> Şimdi bunları da siyah.
Arkadaşlar bizim şimdilik için bir bitirmemiz gerekiyor. Yemek yiyeceğiz.
Part 2 olarak bu videonun aynısına devam edeceğiz ve benimki böyle gidiyor.
Aynen. Benimki de böyle. <laughs> İkimizinkisi de güzel olmuş. Bakalım en çok kime yorum gelecek.
Bence evet.
Bu arada ikimizin adını yine söyleyeyim. Hani böyle yorumu yanlış yazmayayım. Ben Duru. Bu da Elif. <laughs>
O zaman şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.